Evet, Metin arkadaşımız da bir balık aldı.
O iş bende.
Kaan'cığım sana selam söylüyor Metin.
Evet, aksiyon kesme kaşık.
Bak balığı aldı, kaşık ağzından çıktı. <laughs>
Alo.
Evet.
Daha büyük. Evet, akşam suyunda. Hay maşallah. Gel bakalım buraya güzellik. Şu iğneyi bir çıkaralım şuradan. Neye vurdu? Kesme kaşık. Evet, beyaz olanına. Siyah benekli. Hay maşallah. Sabahtan beri beşindeyiz. Akşam suyuna denk geldi. Rüzgara muhalefetten perişan olduk bugün. Hay rast gelsin bakalım herkese. Herkese rastgele inşallah. Hay maşallah. Evet, geliyor gelmekte olan. Gelsin mi? Yaklaş yavaş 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 yavaş. Acele etme. Acele etme. Gelsin gelsin gelsin. Dibe kondu. Habire tal var. Habire takma. Bak habire tal şey var. Boğa yaklaştırma. Bir o yana git. Demir var orada. Bir o yana doğru git. Sen git az ileri git. Heh. Tamam. Çok oltaya yanaştırın. Kalamanı biri at. Pay ver abi biraz. Oltanın ucu balığa çok yakın olmuş. Kafa vurdum yırtar onu. Bak kalamanı biri at. O gelecek şimdi alacağız onu. Gelsin. Ha, getir bana doğru. Yavaş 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 yavaş. Suyu havadan getir onu. Yavaş yavaş. Evet, olay budur. Al sen de.
Eyvallah.
Hay maşallah.
Sağ olasın.
Yasin kardeşim.
Haydi gidelim. Eyvallah.
Bereketli olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Sağ olasın.
Evet, beyaz mevs.
Yardımlarınız için teşekkür ediyorum.
Ne demek ne demek, her daim her daim. Evet. Hay maşallah hay maşallah. Akşam oldu, balık çıldırdı ya. Bu ne ya?
Ya nerede?
Hay maşallah hay maşallah. Geliyor gelmekte olan tekrar. Hadi bakalım. Aman aç, aman aç. Kaçacak ha. Sarma o zaman. Balık vuruysa sarma. Sana sarmana gerek yok. Biraz dönsün dursun öyle yavaş yavaş. Buradan takacağım buna beş. Akşam suyu, akşam suyu. Yavaş. Biraz daha getir onu bana doğru. Getir, getir. Bana doğru getir. Yavaş, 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 yavaş. Abi demire takıldı ha. Tamam. Olay budur. Hay maşallah. Kardeşim tebrikler. Güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun.
Eyvallah, teşekkür ediyorum yardımlarınız için.
Hay maşallah.
Evet.
Sen ayıp edemedim mi?
Ya abi.
Önce önce mepsi çıkar ağzından. Zarar kazaya geçmeyelim. Hay maşallah. Hadi bakalım.
Beni çıkartamazsın buradan.
Ha bunu al sen git yardıma. Ben video çekeyim size. Al. Geliyor. Aç kepçeyi.
Beni çıkartamazsın.
Hay maşallah. Hay maşallah. Etti etti balığı gene aldı. Hadi bakalım. Adam hırs yapıyor ya. Yok böyle bir şey. Balığı alacağım diyor. Hay maşallah. Hay maşallah. Yavaş aman aman. Ayağı duramayın. <laughs> Taşlar çok kaygan. Hay maşallah. Zıplıyor maşallah. Evet, ikinci balığını da aldı. Evet, aşırı rüzgar vardı. Bugün çok verimsiz geçti. Güzel bir meradayız. Mera ismi vermiyoruz arkadaşlar. Gücenenler gücensin, zoruna giden gitsin. Az önce adam bana tırıvırı atar mısın diyor. Tırıvırı vereyim sana diyor. Tırıvırıyla güzel alınıyor diyor. Dedim biz at çekçiyiz. Tırıvırıyla işimiz olmaz. Yani geliyorlar buraya sonra diyorlar işte ya mera söylemiyorsun. Niye söylesin kardeşim? Gez dolaş, sabah dörtte kalkmışız. Aha, saat üç olmuş. Arkadaş ikinci balığını alıyor. Tadını da bırakmak lazım. Zorlamaya gerek yok. Nasip varsa geliyor işte. Hırsa gerek var mı? Yok. Ay maşallah, ay maşallah. Kuyruğundan tak ha. Çok güzel. Rüzgarın sesini duyuyorsanız anlatmaya gerek yok. Aferin Haluk. Kralsın, yakışır sana. Teyzemin oğluna selam gönderiyoruz buradan. Sabahın dördünde dikti bizi meralara. İnsan değil bu.
Bu saatten sonra kimseyle samimiyet kurmayacağım kardeş. Sakın yanlış anlamayın ha. Uzaktan hepiniz çok güzel insanlarsınız. O yüzden hepiniz uzak durun.